I kinda like you.
Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere PlayStation beşin yeni gelen oyun kolu hakkında birazcık bilgileri vereceğim. Kontrolör oldukça güzel. E, hatta şöyle bir şey var. Açıklamalara göre PlayStation dörtteki çoğu özellik bunda da aynı şekilde uygulanmış. Geri bildirimleri olabildiğince e, bakarak ve inceleyerek bunda da onlara hassasiyetlik gösterdikleri gözlem olarak e, belirttiler. Bunun dışında yeni özelliklerinden bir tanesi dokunsal geri bildirim diye bir özellik ortaya çıkartmışlar. Bu normalde PlayStation dörtte olsa da çok fazla bir hissedilemiyordu. Ama bu versiyonda daha çok hissedeceğimizi belirtiyorlar. E, nasıl bir özellik dersiniz? Örneğin bir araba yarışındasınız ve belli bir yol var. O yol üzerinde giderken e, konsolda hissettiğiniz özellikleri farklı bir yol üzerinde, yani daha engebeli, daha farklı bir yolda e, kolda daha farklı şekilde hissedeceğiniz konusunda bir bilgilendirme geldi. Bu ne oranda kaliteli, ne oranda kalitesiz, bunu açıkçası geldikten sonra öğreneceğiz. E, kol çıkar çıkmaz hemen alacağım ve ayrıntılı bir biçimde tekrardan yeniden inceleyeceğim. Ama ortalamada bu özellikler benim hoşuma gitti. Kol ile gelen diğer bir özellik L iki ve R iki tuşlarına uyarlanabilir tetikleyici eklenmesi. Bu şu şekilde, herhangi bir ok kullanırken yayı çekme, çektiğinizdeki hassasiyeti tamamen bu tuşlara getirmişler. Yani bunu gerçekten çok zor. Ee, normalde de baktık, baktığımızda e, bu hissiyatı getirmek birazcık problemliymiş zaten. Mühendisler ve e, otomatikman tasarımcılar bunun hakkında bayağı uğraşmışlar ve sonunda bu sorunu çözmüşler. Ki PlayStation beşte bu olay geldiyse bir sonraki seviyesinde bunu düşünemiyorum. Hani düşünsenize bir yayı çekerken onun otomatikman böyle hassasiyetini yavaş yavaş hissedebileceksiniz. Bu gerçekten çok hoş bir şey. E, bu kolda bunları eğer hissedebiliyorsak e, daha çok oyunları daha gerçekçi olarak oynayabileceğiz demektir. E, bununla beraber diğer bir özellik, kolun üzerinde mikrofon var. Evet, bu gerçekten hoşuma giden bir noktadan bir tanesiydi. Çünkü diğer türlü biz e, dışarıdan bir e, kulaklık, e, işte onun mikrofonu olsun ağzına gelsin derken çok uğraştırıyorduk. Şimdi konsolun üzerinde dahili bir mikrofon yerinin olması çok güzel. Oyun oynarken otomatikman oradan konuşabileceksiniz. E, bununla beraber mikrofon böyle tam ortalarda, hani eliniz böyle değecek de e, hışırtı verecek tarzda bir noktada değil. Buna da özen göstermişler zaten mantıken. Hadi bu noktada süper bir e, özellik olmuş diyebilirim. Daha doğrusu eklenti olmuş diyebilirim. E, ayrıyetten kolumuzun tasarımsal olarak incelediğimiz zaman beyaz tonları birazcık ön plana çıkmış. Beyaz ve siyah tonlarından ilerlemişler. E, siyah noktalarına bakacak olursanız genellikle tuş ve joystickleri kullanmışlar. E, bunun sebebi de zaten belli. En çok o noktaları kullandığımız için birazcık e, hasar demeyeyim de yani böyle E, kirli, yani elimiz açık ve net kirleniyor ve bu kiri beyaz olsaydı o noktalarda bayağı bir toparlama olacaktı ve çok kötü bir görüntü verecekti. E, bunun bayağı bir üstesinden gelmişler. Siyah tonu her türlü lekeyi, kiri kapatır. Çünkü ben kendimden örnek verecek olursam sürekli bir şeyler yerken, işte cips yerken veya bir şeyler içerken E, elim altı üstü bir şekilde kirleniyor. Hemen orada bir silebilecek peçeteniz veya basit bir şey olsa da, her ne kadar şey olsa da elinizin üzerinde kısa küçük bir şey kalıyor. O da oyun konsolunda oynarken her türlü orada bir kirlilik yaratacaktır. Beyaz olması bir yandan beni korkuttu ama tutulabilen alanların beyaz olması sıkıntı yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Hatta çok hoş bir görünüme sahip olmuş. Twitter üzerinde de bayağı bir dalgası geçilmiş hatta. E, bunları da büyük ihtimalle incelemişsinizdir ya da görmüşsünüzdür. Eğlenceli dalgası da Twitter üzerinde şu anda dönüyor zaten PlayStation beş oyun kolu hakkında. E, bu videoda umarım hoşunuza gitmiştir. Konsol çıkar çıkmaz alacağım. E, ondan sonra daha ayrıntılı bir tabii ki inceleme yaparız sizlerle beraber. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.